Reyna, there are better ways to survive than your path.
Selam arkadaşlar. Bugün babamla birlikte Valorant oynuyoruz.
I'm so ashamed. How will I live with myself?
Selam dostlar. Bugün şoför koltuğunda Ali Arslan duruyor.
Ben mi?
Yeah. Bugün ben oynayacağım arkadaşlar. Tanıdın mı geldi kanki?
Herhalde bir tane daha denk geldi.
Değiştirilebiliyor.
Ben seni tanımıyorum valla.
Barrier created.
Bilmiyorum, değiştiriliyor diye. Ben buraya pusacaktım zaten oğlum. Ne seviniyorsun? Evet, hepimiz B'deyiz. Mükemmel.
En güzelini yapıyor Arslan.
Aynen.
Seslerini kısıyor adamların.
Aa, A'ya gelmişler bile.
Kızım.
Enemy spotted. Reloading.
Spike down A.
Reloading.
Spike's here.
Healing you.
Kim? Değiştir.
thirty seconds left.
Riot Games'ten değiştireceğim.
One enemy remaining.
Hoppala. Evet, çok güzel takım. Çok iyisiniz.
We're dancing now. Let's
Hemen elimizi aldık arkadaşlar.
Geçen ben bir kutunun arkasına pusmuştum. Senin bu spreyden kullandım, tam beni gösteriyordu kutunun arkasında.
Ben de aynısını yapıyorum. Ne yapıyorum biliyor musun? Bak ben şuraya pusuyorum.
There.
Senin yaptığını yapmıyorum. Şöyle şuraya sprey atıyorum.
<laughs> Orada diye.
Aynen.
Adam direkt geldi beni vurdu. Karşıda.
Ah be.
The sun is so bright. Don't worry, I'll kill him.
Ben adamların taktiklerini anladım. Bu sefer de A'ya gelirler büyük ihtimal.
Değil mi?
Aynen.
İki taraftan geliyorlar, bir de karşıdan da geliyorlar.
Ha, aynen.
Aa.
Enemy spotted B. Enemy spotted A. Enemy spotted mid. Multiple enemies A.
O yoru ışınlandı.
Satchel out.
Aynen kardeşim.
Cutting their vision.
Sage heal.
For you. Spike planted.
Uh, be faster. Reloading.
One enemy remaining.
Uh, enemy spotted A.
İşte bu.
Thanks.
Spike'ı çöz.
Süpersin aslan.
Oh, was that important?
Teşekkür ederim. Reyna favori karakterim ya.
They're supposed to be fighting back, right?
Evet, Reyna'yı çok güzel oynuyorsun. Gerçi hepsini güzel oynuyorsun da.
Teşekkür ederim. Tabii.
Valorant kupası.
Arkadaşlar kalkan almayı unutmayın yani. Kalkan önemli.
They want to die.
Bir de bir takımda Sage olacak.
Let them.
Aynen. Ya, ya Sage ya da Sova. E, ikisi de olması lazım.
Get out of my way!
Gerek yok.
Şimdi arkalayacağız onları bak. Yürü kankinin peşindeyiz.
Still in sight.
One enemy remaining.
Helal be takım size.
Spike down B.
Takım iyi.
Blocking sight. Blocking sight. Enemy spotted B.
Reload.
Çok güzel.
Oh, sorry, pretty boy.
Evet.
Their lives are so meaningless.
Şu ana kadar bir kere öldüm.
Might as well give them to me.
O da çok güzel. Aynen.
Here. Yes.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
A'dan sesler geliyor. Bak bu buraya kapatmaya gelecek ya, ben anında çıkacağım.
Değil mi?
Hmm.
Gelecekler mi acaba? Bence gelecekler.
Bak şu an boşuna. Oo.
Ama.
What will it be this time? Have any patterns emerged yet?
Hı hı.
Can I get a drop? Can I get a drop? Let's flush
Hadi bakalım. Bak B'den sesler var.
Cutting their vision. Still in sight.
Who's next?
Takım B'ye yardım.
Spike down mid.
Adios.
One enemy remaining.
Ama.
Be alive. I want their life, not yours.
Yorum nasıl ışınlandı oraya?
He.
<laughs>
Nasıl biliyor musun? Böyle eğiliyor, arkadaş olalım diyor. Hemen sonra görünmezliği bitince beni vuracak. Yani.
Tabii uyanık.
Böyle böylelerine inanmayın arkadaşlar yani.
Keep those heels coming.
They will cower! Blind fools.
Multiple enemies B.
Reloading.
Raise dead.
Hoppala. ikide iki.
Enemy
One enemy remaining.
Bakar.
Gördüm.
I killed you quickly.
İşte bu. Üçte üçümüzü alıyoruz.
Ya aslan şu.
They're just batteries, and I need a recharge.
İşte bu.
<laughs> Evet, süper.
Sprey nasılydı ama?
Süper.
Yeni yeni kuşandım.
Spreye bayıldım. O karakterin ismi neydi? Onu atıyor dışarı. Üstüne tekmeyi vuruyor.
Phoenix.
Phoenix değil mi?
Aynen. Atan bir de reis. Aynen. yedi kilimiz var. İkinciyiz şu an arkadaşlar.
Enemy spotted mid. I'll handle this. Enemy spotted mid. I'm right here.
Cutting their vision.
Nereye gittiler acaba?
Galiba ben de A'ya gidiyorum şu an. Mid'de de olmadıklarına göre A'dalar. A'da da yoklar.
One enemy remaining.
Enemy spotted A. Okay. Who's got the snacks?
He.
Arada kalmışlar.
Bak. A'nın bu bölgesinde bekliyorlar.
Spikes here. Deep breaths, everyone. Your hearts are pounding.
O da bir taktik. Sonra A'ya girecekler. Bizim geldiğimizi anladılar.
Aynen.
Yes.
<laughs>
Let's fly.
Takım da iyi gidiyor. yedi bir.
Aynen.
Şimdi çıkacak karşılarına.
Gidiyorum. Sesi bu taraftan alıyorum.
Ah, reloading.
Still in sight.
Arkaya da bakalım.
Fire in the hole!
Bad luck.
Here comes the party! Killed my...
Helal.
Kaçtı. Bak. Allah Allah. Nerede bunlar?
Reloading.
Hmm, Allah. Ben buradan gideceğim.
thirty seconds left. One enemy remaining. Spike down A.
Reloading. They were not good enough. Spike spotted A.
Yoru şuraya E'sini attı. Burada bekliyordu.
There.
Adam biz, bizimkiler geldiği zaman ışınlandı hemen.
I'll pick them apart. You clean up whatever's left.
Hı hı.
Evet.
İyi taktik.
İyi taktik aynen.
Can I get a drop? Thanks.
Arkadaşlar Ali Arslan'ı da seyretmek ayrı bir keyif.
Teşekkür ederim.
Vallahi yani. Ben Ali Arslan'ı seyretmek sabaha kadar oynasın seyrederim.
I'll handle this.
See ya.
Enemy spotted mid.
Oo.
Enemy spotted B.
Ölüyordum ben.
Still in sight.
One enemy remaining.
Sniper'cı görmesin.
Spike planted.
Evet, A'ya kurdu. Aynen.
Never show weakness.
Şu Sage ve e, Jet sanki arkadaş gibi, baksana isimlerine.
Ever.
Kötü tıv tıv pis tıv tıv. Kötü tıv tıv pis tıv tıv.
<laughs>
Silah almadın.
Alıyorum.
Forward.
Cutting their vision.
Enemy spotted mid. Enemy spotted B.
Last round before the switch.
Aa, aynen.
Spend your money now. There's no bank in hell.
Baksana bir köpek gibi oluyor böyle karşıdan. Köpeğin kulakları şeyi.
Hı hı. Köpeğe Burada.
We win, we survive.
Aa aynen, kurda benziyor.
Multiple enemies B. Healer down.
Ah.
Fire in the hole!
Spike down A.
Who's next?
One enemy remaining. Last player standing.
Alırım ben onu.
Hadi bakalım.
Oo, Odinci çıktı.
Cutting their vision.
Kurmadı da.
B'ye kaçtı.
thirty seconds left.
Bence oradan karşı çıkacak.
Bence de.
Spike planted.
A'ya kur.
Canı azdır. Duvarı kapatmış. Tamam, bize ses yapmadan böyle gideriz.
Ben alacağını bilmiyorum.
Ben de.
Still in sight.
İçeride de.
Ama üç bacak bir
Switching
My city needs
vücut
sides.
me.
yemiş.
I can't be away for long. Let's end this quickly.
Frenzy çektim. Evet.
Good work.
En güzeli Frenzy abi, baksana.
Bence ben de çok seviyorum.
Hey!
Bu takım değiştirince maçın başında böyle Frenzy seçin bence. Hem tarıyor. Yalnız Frenzy'nin şöyle bir özelliği var. Uzaktan çok iyi bir silah değil.
Uzaktan en iyisi hangisi tabancaların?
Ee, klasik. Yok klasik değil.
Klasik iyi değil mi?
Ghost Ghost.
Ghost değil mi?
Aynen.
No prisoners.
En
Reyna.
Efendim.
Spike.
I got the spike.
Spike dropped.
Spike drop.
Bir, bir yere ışınlayacak ama.
Here.
There.
Jet's grounded. Enemy spotted mid.
Here. One enemy remaining.
You fought well. There you are, you
Helal.
For you.
Çok iyi.
Reloading. They're going to scatter from my stuff. Super easy to pick off.
Key tek. Kalkan alamıyoruz.
We go. Yes.
Ay,
One enemy remaining. Flawless.
Helal.
Miserable creatures.
Evet, bu kadar. Çok güzel.
Match point.
Adamların resmen içinden geçtiniz.
Oh, look. They're desperate.
Aynen. on ikiye iki gidiyor maç. Biz on ikiyiz. Karşı takım iki.
Reyna.
Efendim.
Spike.
Arkadaşlar işte Ali Arslan'ın efsanevi devleşen süper Valorant oyununu seyrediyoruz. Belki de son maç. Biz inanılmaz keyif aldık. Ben seyrederken özellikle çok keyif aldım. Süper oynadı.
Evet. Çok güzel.
Takım da gerçekten çok iyi.
Cutting their vision. Still in sight.
Anyone else? I'll handle this.
Hep sağda.
Here.
One enemy remaining.
Bu adam geliyor.
Last player standing.
Ah be.
İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi. Pırlantacılar, galericiler. Az önce Ekrem abi yukarı çıktı.
To the spike sites.
Evet, güzel. Kalkan aldık. Tamam, bir şeyimiz eksik değil.
Hadi bu el Ali Arslan ace at. Bela yap. İşi bitir.
Yes.
Hmm, Okey, o zaman dikkatli oynamam lazım.
I got the spike.
Still in sight.
Blocking sight.
You disappoint me.
Evet, bu bir.
Spike planted.
Evet, bu iki.
They will cower.
See nothing.
Enemy spotted A. Rest.
One enemy remaining.
Ace'im çalındı.
Here.
Dörtte dört.
Dörtte dört yaptı. Ali Arslan efsane bir final yaptı arkadaşlar.
Attackers win.
This is who I was meant to be.
on yedi kill ikincilik. Çok güzel be. İşte bu.
Süper süper süper. Vallahi bravo Ali Arslan.
Teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.